Dudak tembelliğiniz varsa dudak egzersizi öneriyorum. Maral maral ma murul murul mu mırıl mırıl. <laughs> Çok saçma ya. Bir de iskelet dans ediyor. Maral maral. Bir dakika bak, bunu bir açıklık getireyim. Hani dudak egzersizi diyorlar da çok saçma çünkü eğer dudak tembelliğiniz varsa Ceza'nın Holocaust şarkısını okumanız gerekiyor. Mama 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 bu tarzda. Çılgın şarkılar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şok markete gidiyoruz. Dokuzlu muydu, onlu muydu? Dokuzlu muydu, onlu muydu? <laughs> Maral maral. Oğlum kaçlıydı? Açalım listemizi bakalım, burada var ya. Dokuzlu arabalar beş yüz lira, yani tanesi elli beş nokta beş liraya falan geliyor. Metal fırlatıcı Monster Truck var, o işe yaramaz, seksen lira. Metal çek bırak su arabalar var, onlar da bize gelmez çünkü ben sadece King Smart lan dur. Ben sadece King Smart topluyorum. Sık fırlat sevimli figürler. Bu ne lan böyle? İlk defa görüyorum. Bu da yüz lira. Araba ve hayvan arkadaşı yüz elli lira. Oğlum saçma sapan şeyler var. Dörtlü oyun hamuru bilmem ne ıvır zıvır. Lisanslı dev sürpriz yumurta. Bundan da alabiliriz ha. Geçenki gibi bir yumurta şoku yaşamak istemem ama bu olabilir. Yani bizim önceliğimiz şuradaki arabalar. Maral maral ma murul murul mu. Bu arada gergedan C D nasıl? Özge bana neden gergedan C D getirdin? Şaka lan şaka, bu şey detoks. Detoksumuzu içelim. Dışarı çıkalım ve şok marketlere baskın yapalım, bakalım bulabilecek miyiz? Bir tane bulursam alırım, yeterli abi, bir tane yeter. Ama setteki arabaları merak ediyorum. Gerçekten kaç farklı set var ya da setin içindeki arabalar ne? Hadi birlikte görelim. İlk markete geldik abi. Mekanımız burası. İlk durağım burası. Ne haber? Yakaladınız beni. Ne yapıyorsunuz burada? Market avına geldik biz de. Nasıl, buraya girdin mi? Dur ben de gireceğim. Gel beraber girelim. Hadi bakalım. Yaşlı teyzeler keşke. Operasyona hızlı başladık abi. Her an karşımıza bir set çıkabilir. Çılgın şarkıları arkama aldım. Bakalım bulabilecek miyiz? Dokuzlu setler bugün geldiği söyleniyor. Aha burada bir şeyler var. Kardeşim gofret almaya mı geldik buraya? Evet, dokuzlu arabalar gelmiş. Abi şunlara bakabilir miyiz ya?
Şunlar mı?
Aynen alacağım da. Ona da bakabilirim. Evet, güzel modeller yap. Şuna da bakabilir miyim? Şu arkadaki de dokuzlu. Ha güzeller. Bir tane daha var. Şu aynı mı setler burada bakayım? Porsche. En iyisini alacağız. Şuna bakalım bir de.
Biz okula geç kaldık onun için.
Başka da gelmemiştir değil mi? Sadece bunlar çeşit olarak.
Tamam getir abla. Getir abla getir.
Setler bunlar.
Gel abla gel.
Şu an kararsız kaldım. Bu set Mustang, Lotus.
N S X en iyisi bu galiba. Güzel modeller yok gibi yani. Bunların hepsi bende var ama en iyisi buydu. Kötünün iyisi. Çılgın şarkılar istila halinde. Çıkışta beni bekliyorlar. Beni yakaladınız. Ne haber?
İyi.
Nasıl buldunuz oğlum beni burada? <laughs> Arabaların hepsi kötüydü ama en iyi set buydu.
Arkadaşlarım söyledi.
Kötünün iyisi.
Ben oradan gördüm dün. Bunlar bende var diye almadım. Ben de koleksiyon yapıyorum.
İşte biz de incelemek için alıyoruz. Sende kaç tane var?
Bilmiyorum.
Ya bu hayatı yaşıyorsun da biz bu sıradan nasıl çıkabileceğiz?
Ben kutusundan çıkarttım, sonra çıkartmıyorum.
Bir saklama stilleri farklılık gösteriyor. Bazısı açıyor, bazısı açmıyor.
Ben ilk önce açtım, sonra büyüyünce satacağım.
Çılgın şarkı bizi uğurluyor şu an.
Aboneyim zaten.
Gerçek çılgın şarkılar. Hadi görüşürüz, dikkat et. Her yerde. Aha. Çılgın şarkıların hepsi burada. Aramıza yeni çılgın şarkılar katıldı. Bunlar da ailemizi büyütüyor abi. yüz bine doğru gidiyoruz. Adamlar her yerde bak. Herkes rızkını aldı gidiyor. Kimisi poğaça. Her yerdeler abi. Bunlar pazar içi şarkıları bak, her yerdeler. Tehlikeli bir aile oluşuyor. Gazi Osman Paşa meydana geldim. P T T'nin yanında da bir şok market var. Buraya da bir gireceğiz şimdi. Bakalım içeride ne var, hadi bakalım. Buradaki ortam çok huzurlu. Şuna binip gitmem yok mu? Ve en sevdiğim oyuncak reyonu. Ve burada hiçbir şey yok. Bunlar ne lan böyle? Böyle yeni yeni şeyler çıkartıyorlar. Ne bu, kumandalı. Güzelmiş ama yani ne bileyim, bana hitap etmiyor. Daha çok çocuklar için. Oh, bu hayatı vallahi yaşıyorsun ha. Ama araba bulamadık. Bir set aldık, gideceğiz şimdi, yolumuza bakıyoruz. Başka şok markete gitmeye gerek yok. Ya aynı çeşittir ya da daha beter bir arabayla karşılaşabilirim. İlk gittiğimiz markette bence tek atış yaptık. Dört farklı set gördük orada. Hepsi birbirinden berbattı. Zamanımı daha fazla boş harcamak istemiyorum ya. Şok market gez gez nereye kadar. Açalım, inceleyelim. Alınır mı? Alınabilir yani. Bu arabalar elinde olmayan çocuklar varsa alabilirsin. Tanesi elli beş lira, gayet uygun. Maral maral mal murul murul mu mürül mürül mü maral maral mal maral maral mal maral maral. Eve bir tane daha dokuzlu set getirerek evden atılma riskimi ikiye katladım. Beyler bu seti niye aldım? Almamam gerekiyordu normalde, evet. Bazıları da demiş ki abi Gazi Osman Paşa'da işte bize de araba bırak. Oğlum arabaları ben toplamıyorum ki. Bunu niye aldım? İçerik olsun diye. Bu arabalardan bende var. Ama neden sizin almanızı tavsiye ediyorum? Çünkü koleksiyona yeni başlayan çılgın şarkılar veya bu arabalar eksikse sizde alınabilir. Çünkü elli beş nokta beş liraya geliyor. elli beş lira elli kuruş. O yüzden alınabilir. Normalde biliyorsunuz seksen doksan lira. Biz yine bu arabaları hızlıca inceleyeceğiz. Çünkü aralarında bazı modeller güzel. N S X gibi ama işe yaramaz, beş para etmez arabalar da mevcut. Bir de şöyle bir içerik düşünüyorum. Koleksiyon odamın son durumu ne? Yani böyle bir içerik istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Çünkü koleksiyon odasını uzun zamandır çekmiyorum. Şu an orada çok büyük bir tadilat var. Yeni dolaplar ekleniyor. Figürler yerlerde, küvet doldu. Bak küvetin içinde oyuncak dolu. Tepeye kadar ve küvet kullanıma kapalı. Allah'tan Alfred'in evinde iki tane banyo olduğu için adamlar yıkanabiliyor. Şimdi arabalarımızı inceleyelim ama videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dilimde tüy bitti ya. Özge Hanım, beni ne zaman evden atıyorsun?
Az kaldı.
Eyvah. Beni evden atarsan Türkiye'nin her yerinden beni evine davet eden insanlar var yani.
Kamyona yüklerini de yükleyip öyle atacağım.
Sana çok önemli bir şey diyeceğim ve videoya geçeceğim. Seni gerçekten burada tutmak istemiyorum. Söyleyeyim mi? Maral maral mal mür. Evet çılgın şarkiler, karşınızda Hot Wheels dokuzlu set. sekizlisi de gelmişti zamanında, beşli de geldi. Her türlü uğraşıyorlar. Geldiler abi. Geldiler. <laughs> Buradan mı açıyoruz bunu? Böyle mi açacağız? Bilmiyorum ki. Sanırım başardık beyler, bak fırından taze çıkıyor. Hoppa. Araçlarımız Allah'a emanet. Karışık kuru yemiş paketi gibi her telden araç var burada. Japon severler için araçlar da var. Amerikan kası var. Çılgın şarkı araçları var. Fantastik var. Var da var. Şuradan başlayalım abi. Uzatmayı sevmiyorum lafı. seksen altı model Ford Thunderbird. Bunu son zamanlarda incelemiştik bu aracı. Yenilerden bu. Görüldüğü üzere drag aracı, arkasında stop detayları yapılmamış. Far detayları da boyanmamış. Ama gel gör ki adamlar kaputta çok güzel bir çalışma yapmış. Şeffaf. İçerisi gözüküyor motoru. Arka kısmında da roll barlar gözüküyor. Takla attığında araç kutu kolaya dönüşmesin diye. İç kısmı da metalik parlak parlıyor. Yan kısmında klasik güzel bir şerit var bak, ben bu tonlamaları seviyorum. Yanında da Hot Wheels yazıyor. Jantlar tam bir drag aracı jantı. Buna yakışmış. Biz buna Ninja Kaplumbağa jantı diyoruz. Alt kısmı da hafif detaylı, hoş duruyor. Egzozu nerede oğlum bunun? Egzoz çıkışlarını göremiyorum. Böyle bir araç. Koleksiyonda olması gereken bir araç bence. İkinci aracımız geliyor. otuz iki model Ford. Düşünsene yani bin dokuz yüz otuz iki yılında bununla geziyorsun. Ön taraf komple çıplak abi. Araç gözüküyor. Ön taraf komple çıplak abi. Aracın motoru gözüküyor. sekiz silindir hayvani bir motoru var. Bakın egzoz çıkışlarını yanında görebiliyorsunuz. Bak dört tane orada, dört tane orada. Buralar çok kırılacak gibi duruyor ama bu işin esprisi burada. İç kısmı bunun da parlak çünkü bunlar çılgın abi. Tehlikeli araçlar bunlar. Yanında yirmi sekiz bir şeyler yazıyor işte. Arka kısmında herhangi bir stop detayı, ne bileyim plakalık, cart curt hiçbir şey yok. Tipex ile boyanmış gibi. Arka tekerlek tabii ön tekerleğe göre daha büyük. Bundaki jantları da az önceki modelin jantlarıyla aynı. Alt kısmı da bu şekilde öyle bir araç. Ama güzel yani, şu aracı gören adam direkt Hot Wheels diye bağırabilir. Üçüncü aracımız, gel bakayım. El Segundo. Bu araç da son birkaç ay içerisinde koleksiyonumuza eklenmişti. Yani ne ödüğü belirsiz bir araç. Birçok farklı aracın karışımından gibi gözükse de farları camdan yapılmış. Bu detay çoğu araçta yok. Araç zırhlı gibi, Death Race yarışından fırlamış da aramıza gelmiş gibi. Buralar bakın kurşun geçirmez izlenimi uyandırıyor. Yine burada buzlu cam gibi, arka camı da farklı yapılmış. Burada benzin depo kapağını mı yapmışlar? Ne yapmışlar? Aracın arkasına bakacak olursak bu kısımlar şeffaf. Yani ilginç şeyler denemişler ve kocaman iki çıkış egzoz var. Aracın alt kısmı parlak. Bu setteki bazı arabalar aynalı Tahir gibi parlıyor. Jantları da dallı budaklı, böyle M üç jantı gibi. İlginç bir araba. Sık sık gelen bir araç değil. O yüzden bir tane alıp kenara çekilebilirsin. Tanıdık bir isim geliyor. Birçok farklı renkte koleksiyonumuza eklendi. Ben bu desenli halini pek sevmiyorum. Pininfarina Battista. Çok dalga geçmiştik ismiyle. Tuhaf bir isim var. Son zamanlarda bu tarz Süper sportlar çok fazla çıktı. Bak şu açıdan dört yüz elli sekiz İtalya'ya benziyor. Arka kısmı gerçekten zeytin ezmesi gibi. Hiçbir stop detayı yok. Baştan sağma yapmışlar aracı. Jantlar yine standart beş kol yıldızlı jantlar. Tavan kısmı karbon fiber gibi yapmışlar ve güzel duruyor. Şimdi Allah var. Yan aynalarının olması da artı puan alıyor. Yani koleksiyonda bir tane olabilir bu araçtan. Far detayları da kim vurduya gitmiş yani ama yapmışlar far detaylarını, desenlerle karışmış, kötü duruyor bence. Yine çok meşhur bir araç geliyor. Klasik bir Porsche modeli. Bunun gerçekten envai çeşit rengi var. Siyahı var, kırmızısı, grisi, bilmem nesi, her rengi var. Bu da mavisi. Büyük ihtimal çoğu çılgın Sharky'nin koleksiyonunda bu araç var. Araç önemli olsa da far detaylarını ve stop detaylarını boyamamaları gerçekten üzücü. Arkadan gerçekten bir cacığa benzemiyor. Orada çok küçük böyle karınca gibi iki çıkış egzozu var ve o egzozlar nereden geliyor bakalım. Yani buralara detay yapmışlar. Ortası düz. Jantları tam bir klasik araç jantı. Yanında elli yazıyor. İşte hafiften yarış dekalleri, çizgiler, boyalar falan. Kaputta da detayı var. Ya totalde güzel bir model. Koleksiyonda olması gereken bir model ama biraz daha üzerine düşebilirlerdi bu model. Sırada berbat bir model geliyor. Aslında bunu incelemek istemiyorum ama o da setin içinde geldi. Ayıp olmasın abi. Ölmüş bir devenin midesinden çıkan sindirilmiş pırasa gibi. Acayip saçma bir model. Motoru bile yan duruyor. Yani neden böyle bir şey yapmışlar? dört dört sekiz silindirsin güya. Seni Allah kahretmesin, seninle mi uğraşacağım ben? Çöpe gitti. Diğer aracımızı inceleyelim. Yine tanıdık bir sima. Eli yüzü düzgün bir Ford Mustang ama bu Mustang'de de şu desenleri yapacağınıza, yani şunlarla uğraşacağınıza şu iki siyahlığı yapma, onu far yap. Bu kadar amatör ve saçma bir boyama olamaz ya. Yani bütün her şeyi elinize yüzünüze, ulan dilim dönmüyor. Elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Yani mesela böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani Mustang gibi bir aracın stop detayları önemli bir şey. Yani çizgi çizgi biliyorsunuz kırmızı. Neden yok? Ya da plakalık vesaire. Bunlardan çok büyük notunu kırdım. Zaten aynaları da yok, hak getire. Alt kısmı da oldukça sade. Şuralara ayıp olmasın diye detay yapıp dört çıkış egzoz yapmışlar. Allah razı olsun. Jantlar da nardo gri, yine oradan kurtarmaya çalışmışlar. İşte dallı budaklı falan. Şurayı unutmayalım bak. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir dakika. Error'um vermiş. Niye böyle açık bu? Çıkmış mı? Yerine mi takacağız? Bir de bununla mı uğraşacağız? Hareketli mi lan bu yoksa? Bir dakika. Ya saçma sapan iş ya. Sıradaki aracımız geliyor. Bence setin en iyi arabası bu. Abi mükemmel yani. N S X Türkiye'de de dünya gözüyle bir kere gördük bunu. Yeniköy'de kırmızı bir N S X duruyor kaldırımda. Bu aralar trafikte görmeye başladık onu. Mükemmel bir model. Efsaneleşmiş bir araç. Yani Supra kadar efsane mi? Bence efsane abi. Aerodinamik mühendisliği bakımından gücü, hafifliği, her şeyi muazzam bir araç. Tabii pek bilinmez onlar kadar. Supra deyince R otuz dört deyince ama N S X deyince böyle bir elini çenesine atar, bir düşünür böyle bir hafiften. Oğlum düşünme, bu araç da en azından onlar kadar iyidir. Adamlar burada bile hakkını vermiş. Stop detayları mükemmel yapılmış. Eğer bu stop olmazsa gerçekten çok kötü bir görüntü oluşurdu. İki tane kocaman egzoz var ve şurada difüzörler var. Tırtıklı ruffles gibi. Alt kısmı da gayet detaylı şuralar ama ortası yine boş. doksan model bir araç için gerçekten başarılı ve spor duruyor. Çağının ötesinde bir tasarımı var. Farları yine böyle kurbağa gözü gibi açılıp kapanıyor. Üst kısmından zaten motor detayını görebiliyoruz. Hayvani bir motor var ve iki kişilik bir araba bu. Gayet hoş. N S X kabilemizde bu model var mıydı bilmiyorum. Yeşil renk var mı ben de hatırlamıyorum. Buna bakacağız. Ve son aracımız geliyor. Son aracımızda yani metalik bir ördeğin gagasından yapılmış sanki. Senin Allah kahretmesin. Ne bu yani? Drift mrift lan git. Evet, tuhaf bir inceleme oldu. İki arabayı çöpe attım ama yani gerçekten dayanamıyorum. Yani yürek ağrısı gibi. Bu kadar yapma ya. Tamam hani büyük setler tuzaklı olması gerekiyor ama yani bu kadar değil. Özet olarak şunu söyleyeyim. Yani bu dokuzlu onlu setler alınır mı alınmaz mı tartışmaları var. Bazısı diyor alınmaz falan. Bu arabalar yoksa arıyorsan mesela N S X şu an tekli bulamazsın. Çünkü eski case. Yeni üretimi yok. N S X için bile alınabilir. Ne bileyim bu çöpe attığım arabaları gidersin kardeşine verirsin ne bileyim ya da işte kaydıraktan fırlatırsın. O şekilde kullanılabilir. Eksik olan arabaları koleksiyonuna ekleyebilirsin. Ama palazlanmış çılgın şarkılar için bu set alınmaz. Çünkü adamlarda zaten bu arabalar var. Boşa. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın abi. Abone olursanız da makbule geçer. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çılgın şarkılar. Aynı yapmayacağım. Maral maral mar, bu aralar buna sardım. Dudak egzersizi. Oğlum Holocaust söyleyin. Holocaust.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.